Benim adım Latif Latif. Evet, çiftçilik yapıyorum. Patlıcan, biber, domates, karpuz, her çeşit ürünleri ekeyim. Ben Türkmen olduğum için burada zorlanmadım. Halk bana sahip çıktı. Burada Almantar sağ olsun, Almantar'da bütün hepsi de beni bir çocukları gibi gördüler. İş verdiler, çalıştım. Zor durumlarım da oldu. Bana yardımcı oldular. 28 yıldır yapıyorum. Burada geçen tırcı ne olursa olsun yolda geçen nabalı boynuna alsın yesin. Yolun üstünde geçen nefsi kalan şey olan gelsin yolun üstünden yesin dedim. Hayrıma, anam babam hayrına yesinler burada yolun üstünde. Bir yerlerse bana yerine 10 geliyor. Hayır bereketi çok alıyor. Ama karpuz ilk sezondan ilkinden beri hiç eksilmedi üstünden karpuz. Hepsi Allah razı olsun diyorlar. Bildik tanıdık tanımadık teşekkür ediyorlar. Halal hoş olsun ha iyisinler. Burada da görüyorlar bu yolda karpuz 1000 metre boyu tarlanın. 1000 metre karpuz ekmişim. Ektim, o yüzden ektim, evlilik ektim. Bu yüzden de ektim. Yoldan gelen nefsi kalmasın diye içinde karpuz alsın yesin yolda bir tane ihtiyacı olan şey olan yolun üstünde karpuz alır, kabak alır. O sorun yoktur benim için. Anam babam hayrına yesinler. Evet.